Merhabalar, bugün sütlaç yapacağız. Bir su bardağı pirincimi iki su bardağı suyun içinde haşlıyorum. Öbür taraftan iki litre sütüm var. Bunu kaynatıyorum şu anda. Bir paket e, krema ve iki çorba kaşığı pirinç ununu süt ile e, incelttim. Onu da e, sütümüz kaynayınca pirinçlerimle birlikte içine ilave edeceğim. Ve iki su bardağı kadar da şekerim var. Gördüğünüz gibi pirincimin haşlama işlemi bitti. E, arzu ederseniz bunu sütün içinde de haşlayabilirsiniz pirincinizi ama böyle ben daha çok e, seviyorum böyle haşlamayı. Şimdi sütümüz e, hafif olarak kaynadı. İçine kremamızı ilave ediyorum. Kremalı sütlacı çok beğeneceksiniz. Harika bir lezzeti oluyor. Bunun için bir paket e, krema kullandım ben. İçine iki su bardağı şekerim vardı. Onları da ilave yapıyorum. Hepsini birlikte karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra içine haşlamış olduğum pirinçlerimi ilave yapıyorum. Hem kolay bir tarif. Pirinçleriniz de çok güzel haşlanmış oluyor. Eğer sütte bunu haşlayacak olursanız pirinçlerinizi kesinlikle haşlanmadan şekerini koymayın. Çünkü şeker e, pirincin haşlanmasını önler ve sertleşmesine neden olur. İstediğiniz gibi bir kıvam tutturamazsınız. Ayrı tencerede haşlamak bence en güzeli.
Hepsini karıştırdık. Biraz kaynadıktan sonra da üzerine sütte erittiğimiz iki çorba kaşığı pirinç ununu ilavesini yapacağız. Gördüğünüz gibi e, sütümüz de artık kaynamaya başladı. Bu aşamada iki çorba kaşığı erittiğim pirinç ununu sütle erittim. E, sütlacımın içine ilave ediyorum kıvam alması için. Sütlacımın kıvamına bakar mısınız? Harika oldu. Şimdi kaselere alacağım. Bu tarifimizden iki kilo sütten on kase sütlacımız çıktı. Çok da güzel oldu. Umarım kremalı sütlacı beğenirsiniz. Tadı, lezzeti harika oluyor. Ben bir kısmına tarçın ilave ettim üstüne. Bir kısmını sade bıraktım. Sizin tamamen damak zevkinize kalmış bu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.